Ben Adem Hoca, herkese iyi günler diliyorum. Bu dersimizde paragrafta anlatım teknikleri e, konusunun sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Sorularla konuyu tekrar edeceğiz, pekiştireceğiz. Çok güzel sorularımız falan var. E, bunun videosu arkadaşlar var konu anlatım videomuzda. Oynatma listemde konu anlatım bölümünde. Hatta böyle bu şekilde anlatmışım. Daha doğrusu yeni bu videoyu çektim ama uzun sürdü. Bazı soruları sonraya bırakmıştım. Bu şekilde bunları P D F olarak da alabilirsiniz. Oldukça güzel arkadaşlar. Ee, böyle e, konu anlatım videomuz vardı diyor ve bunu bir kenara bırakıyorum. Ee, konu anlatım videosunu size havale ediyorum arkadaşlar diyor ve sorularımıza geçelim. Önce siz çözerseniz sevinirim. Şimdi bu parçanın anlatımında hangisi yoktur diyor. Yoktur. Açıklama, benzetme, kişileştirme, betimleme, karşılaştırma. Her iki yana ağaçlarla kaplı bir ırmağın ve gitgide silinen gecenin kıyısında sessiz sedasız yürüdük. Yürüdük hocam. Diğeri geçme zaman gibi dikkatimi çekti. Acı bile duyulmayacak kadar soğuk çöllerden daha ıssız bozkırda ışığın gülümseyişini bekledik. Sırlarla dolu ama her günü bayram şehirle, bayram şehirlerde yitirdik kendimizi. Serçeler gibi uzaktan izledik bu güzelliği. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada adam bir kere e, şöyle diyebilir miyiz? Her iki yana ağaçlarla kaplı bir ırmağın ve gitgide silinen gecenin kıyısını sessiz sedasız yürüdük. Aslında burada öyküleme var ama şıklarda öyküleme olay vermemiş. Acı bile duyulamayacak kadar. Kadar benim için önemli değil mi? Duyulamayacak kadar soğuk. Aslında burada bir karşılaştırma yapmış. Bir şeyi bir şeye üstün tutmuş. Diğerini eksik tutmuş. Bu daha soğuk demiş. Karşılaştırma yapmış. Yaparken de çöllerden daha ıssız. Aslında burada daha da var. Burada da karşılaştırma var. Çöllerden daha ıssız bozkırda ışığın gülümseyişi. Işığın gülümseyişi. Hocam bu kişileştirme değil mi? Gülümsemek. İnsana ışığa vermiş hocam. E aynı zamanda benzetme de yapmış. Bakın benzetme yapmış yani. Çöllerden daha ıssız bozkırda ışığın bekledik. Sırlarla dolu ama her günü bayram şehirde yitirdik kendimizi. Serçeler gibi uzaktan aynı zamanda yine benzetme yapmış burada. Betimleme var mı arkadaşlar? Betimleme var. Aslında e, baştan sona bir betimleme. Gözümüzde bir şey ne yapıyor? Tasvir ediyor. Her iki yana ağaçlarla nasıl ırmak? Bakın nasıl ırmak? Her iki yana ağaçlarla kaplı ırmak hocam. Bu aynı zamanda varlığın ayrıcı özelliği, görsellik. Yani gitgide silinen gece. Burada da bir betimleme var. Bundan dolayı ama hep derim ders videosunda hatırlarsınız. Bana hangi kavramı öğretiyor? Hangi konu hakkında bilgi veriyor? Ders kitabı mı, ansiklopedi mi, Google'daki bir bilgi mi? Değil. Bundan dolayı cevap açıklama diyoruz. Zaten iki bin on yedide çıkmış güzel sorularımızla. Evet, şu sorumuza bakalım. iki bin on sekizde çıkmış harika bir soru.
Evet, ne diyor? Hangisi yoktur demiş hocam. Hangisi yoktur? Bakalım şimdi. Bakmayın sahilinin dolguyla denizden yükseltilmiş olmasına, denizin içinden çıkıp içeri doğru yılan misali kıvrılan yokuşun ta Galata Kulesi'nin gölgesine kadar uzandığı bir semt tophane. Ana sokakları bayır, ara sokakları çıkmaz. Bu nedenledir ki adımlar hafif hafif ağır ağır atılır burada. Sanki semti derinlemesine hissettirmek ve geçmişi teneffüs ettirmek için yukarı doğru uzatıcı uzar yol. Basit ama aslında güzel, kaliteli bir soru arkadaşlar. Şimdi ikileme var. Nerede ikileme? İşte hafif hafif ağır ağır atılır. Bunlar ikileme hocam. Bunu eledik. Niteleme demek arkadaşlar, niteleme sıfatı ya. Sıfat yani. Yani mesela ee, nerede var sıfata bakalım. Mesela nasıl yokuş? Nasıl yokuş? Yılan misali kıvrılan değil mi? Yılan misali kıvrılan. Hocam sıfat varsa nitelemeye başvurmuş neticede yani. Tamam mı? Hocam bunu denedik. Mecazi söyleyiş var mı? Mesela burada dikkat ettiyseniz uzar yol. Niye uzar? Teneffüs ettirmek için. Hmm. Arkadaşlar yol geçmişi hissettirir mi? Derinlemesi yani teneffüs ettirir mi? Hayır hocam. Aynı zamanda bu hem benzetme hem de mecazi söyleyiş. Peki şey var mı? Karşılaştırma. Yani ne demek karşılaştırma? Daha üstün, daha iyi, kapıştırma da var mı? Ben parçanın hiçbir yerinde üstünlük, eksiklik, o daha iyi, daha üstün ya da eskiden böyleydi, şimdi şöyle, öyle bir cümle, bir ifade var mı? Yok. Ama ikileme var, niteleme var, mecazi söyleyiş var. Aynı zamanda benzetmeye de zaten başvurmuş. Bundan dolayı A diyoruz iki bin on sekizdeki soruda. Evet, bu soru gerçekten çok güzel bir soru. Parçanın anlatımı, yani anlatım teknikleri hangisi söylenemez demiş. Tanımlama, örnekleme, öyküleme, betimleme. Ben ilk defa çıkmış bir soruda seçeneklerde örnekleme ve tanık göstermeyi beraber gördüm. Genelde sorulmaz bakın. Yani daha önce yine gelmiş olabilir ama örnekleme ile tanık gösterme aynı anda verildiği bir e, anlatım tekniği sorusu. Bakalım şimdi. Dün akşam genç bir şairin evinde toplandık. Böyle sanki öyküleme gibi değil mi? Toplandık. Misafirlerden biri elindeki kitabı karıştırıyor. Biri başkası odanın köşesindeki gösterişli piyanonun tuşlarına dokunuyordu. Bu sırada ev sahibi bana taslak halindeki şiirini okudu ve ne düşündüğümü sordu. Bir de var, kesinlikle öyküleme var. Neden öyküleme? Öyküleme dedim, B'yi işaretledim. Öyküleme var hocam. C seçeneği var. Toplandık. Karıştırıyor, dokunuyor, soruyor. Değil mi? Bir olay, akış, yer değişikliği söz konusu. Peki bunu yaparken tasvir yapmamış mı? Bakın burada aslında gizli bir betimleme var.
Misafirlerin biri biri elindeki kitabı karıştırıyor, bir başkası aslında gördüğünü anlatmış. Görsellik var, gözlem var. Yani bir parçada öyküleme ve betimleme olabilir. Pek çok sınavda öyküleme ve betimleme hep beraber sordular. Evet, öyküleme var ama bunu yaparken adamı ayrıntılı tasvir etmiş. Elindeki kitabı karıştırıyor, bir başkası onun köşesine gösteriş pavyon tuşlarına dokunuyor. Değil mi? Burada aynı zamanda bir betimleme var. Ben şiir bitmeden bir şey demem mümkün olmadığını söyledim. Öykülemeye devam ediyor. Arkadaşıma şiiri değil de içindeki düşünce nasıl bulduğumu sordu bana. Tamam. O olay bakın şu anda hala öykülemedeyiz. Ben de şiir sözcükler resim yapma sanatıdır dedim. Şiir nedir? Bakın bir cümlede dahi tanım varsa hocam tanımlamaya başvurulmuştur diyeceğiz hocam. A var, kesinlikle tanımlama var. Şiirin tanımını yapmış. Mallarmé'nin Degas, Degas'ya verdiği şiir düşüncelere değil sözcük yazılı yanıtını hatırlattım. Evet, bir fikirle alakalı. Kendi fikrini inandırıcı ve etkili kılmak için ne yapmış? Ünlü kişinin sözüne başvurmuş. Bu da nedir? Tanık göstermedir. Hocam örneklendirme var mı? Yok. Aslında adam, bakın önemli bir şey söyleyeceğim. Kendi fikrini inandırıcı kılmak için tanık göstermeye başvurmuş. Ekstra bir örnek verilmemiş. Ya örnek sadece şurada var bakın. Başka bir yerde örnek yok yani. Kişiler, eserler yok yani. Bundan dolayı adam tercihini e, örnekleme değil de tanık göstermeye başvurmuş. Kişinin sözü. Bu aynı zamanda örneklendirme olamaz. Tamam mı? Diğerleri kesinlikle var ama örnekleme yok. Bence güzel seçici sorularımızdan bir tanesi sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuzda gerçekten enfes sorularımızdan anlatım teknikleriyle alakalı. Beşinci sorumuz. Bu arada merak ediyorum, bu son sorum olacak. Ee, beşte beş yapan kimler var? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Hangisi söylenemez? Kişileştirme, birinci kişide anlatım, karşılaştırma, benzetme, örneklemeye başvurulmuştur demiş. Okuyalım parçayı beraber. Bir noktadan sonra hayal ettiğim bu dünya benim elimden çıkar ve kafamın içinde yaşadığım şehirden daha gerçek olur. O zaman bütün insanlar ve sokaklar, eşyalar ve binalar sanki hep birlikte aralarında konuşmaya, benim önceden hissetmediğim ilişkiler kurmaya, sanki benim hayalimde ve kitaplarımda değil, kendi kendilerine yaşamaya başlarlar. İğneyle kuyu kazar gibi sabırla hayal ederek kurduğum bu alem bana o zaman her şeyden daha gerçekmiş gibi gelir diyor. Şimdi şöyle parçayı okuduğumuz zaman bakın ben şıklara baktım. Mesela birinci kişili anlatım demiş. Bu da şu dikkatimi çekti. Bu ana kadar sınavlarda birinci kişili anlatımda hep şu olurdu. Geldim, bak geldim.
Gittim, koştum, çıktım, anlattım. Ama burada dikkat edin. E, yüklemlerde böyle birinci tekil şahıs yok. Bakın başlarlar. Bak bu da çok dikkatimi çekti yani. Tamam yani birinci kişide anlatımda illa yüklemde M ek olmayacak. Geldim, üzerimi değiştirdim, çayımı içtim, dışarı çıktım falan. Böyle bir şey yok. Fiilimsilerde de olabilir. Nerede var fiilimsilerde hocam? Bakın burada ben hissetmediğim, hayal ettiğim, demek ki konuşan kendisi, kitaplarım, bak iyelik eki, hayalim, kurduğum, bu da çok önemli ya. Bu dikkatimi çekti. Tamam mı arkadaş? Yani birinci kişide anlatım var. Hocam fiilimsilerden, iyelik eklerinden anladım. Bazı öğrenciler direkt yükleme bakıyor ama bu olamaz. Hocam e, mesela iğne ile kuyu kazar gibi demiş. İğne ile kuyu kazar gibi demek aslında bir benzetme değil mi? Bir benzetme de var. Karşılaştırmada bakın her zaman derim şu dahaya dikkat edin. Daha var ya daha. Daha gerçekmiş gibi. Tamam mı? Hatta bir yerde daha vardı. Daha gerçek olur. Buradaki daha kelimesi zarfı değil mi? Yani e, bir karşılaştırma kıyas yapmış. Bir şeyi daha üstün tutmuş hocam. Ondan dolayı karşılaştırma da var. E, kişileştirme var mı? Yani e, nerede var? Bakalım şöyle. Ha, insanlar ve sokaklar, eşyalar ve binalar hep birlikte aralarında konuşma. Hocam konuşmak insana aittir. İnsanlar, sokaklar, eşyalar beraber konuşma olmaz. Hocam bu da var. Şimdi her zaman söylerim arkadaşlar bakın. Örneklendirmede her zaman şunu söyleyin. Adamın bir fikri var mı? Fikre ait bir örneği var mı? Fikirsiz örnek olma. Adamın bir iddiası yok ki ya. Ya bu parça bir fikir yazısı değil. Adamın iddiası, savı, fikri bir şey ispatlamaya çalışıyor. İşte örnekleri veriyor. Böyle bir şey parça bir defa örnek parçası değil. Fikir yok, iddia yok. Bundan dolayı cevap E diyoruz. iki bin on dokuzda çıkmış harika bir soru. Arkadaşlar bunu yaklaşık yarım saatlik bir video ile anlatmıştım. Anlatım teknikleri konu videosunu ısrarla bakabilirsiniz. Ee, herkese başarılar diliyorum. Oynatma listemde paragraf denemeleri var. Bilmiyorum on on beş tane video olabilir. Onları da izlerseniz sizler için iyi olur. Herkese başarılar. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. beşte beş kimler yaptı arkadaşlar? Yazarsanız sevinirim. İyi akşamlar, iyi günler, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Adem Hoca her zaman yanınızda.